<clears throat> Evet, bakalım boğa burçlarını <clears throat> neler bekliyor demiştik. Şöyle kartlarımızı bir düzeltelim. Sonra boğa canlara bakalım. Yükselen ay ya da güneş burcunuz her neyse ona da şöyle bir göz atabilirsiniz. E, aşk, iş, kariyer. Temmuz ayı bizlere neler söyler neler sevgili boğalar, hanımlar, beyler. Şöyle bir bakıyoruz boğa burçlarını. Temmuz ayı tarot yorumunda neler bekler? Evet, tarot yorum yazmak uzun oluyor. En iyisi ben de tarot falı yazayım. Aslında tarot bir fal değildir. Tarot enerji okuma. Evet. Bu arada YouTube Tarot'un Perisi'ne de davetlisiniz. Abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı ihmal etmezseniz harika olur. Bakalım Boğa burcu hanımlarının ve beylerin Temmuz ayında neler bekler dediğimde ilk etapta bakın. Yani dünyan değişecek diyor Boğa burcu hanımı ve beyi. Hakikaten dünyan değişecek diyen bir kartımız burada geldi. Dört dörtlük bir hayat sizleri bekliyor olacak. Ya hayat çok bayat diye espriler yapmayın canlarım ciğerlerim benim. Ee, yani böyle ne kadar kırgın, küs olmaması gereken şeyler oldu ise imtihan dünyasındayız. Bir karmada olmuş olabilir geçmiş konular, değişik mevzular, durumlar ile alakalı. Ne olursa olsun hayat yüzünüze gülecek, hak ettiğiniz konuma geleceksiniz. Ee, istek ve arzularınıza giden yolda Temmuz ayı içerisinde büyük mucizeler, yenilikler, güzel kapılar sizlere aralanacak olarak görünmekte. Eğer ev almak ile alakalı ya da bazılarınızın ev ile alakalı ciddi sorunları ve sıkıntıları olabilir. Bu ev almak olabilir, farklı bir haneye geçmek olabilir, bulunduğu hane ile alakalı sorunu ve sıkıntı yaşayanlarınız olabilir. Ev, hane ile alakalı da sorunlarınız ve sıkıntılarınız var ise bunları da aşacak olarak gördüm sizleri. Dünyalar kadar mutlu olacak, dünyanız değişecek, hayata bakış açınız değişecek. Neye üzüldüğünüzü dahi unutacak mısınız? Unutacaksınız. Öyle böyle değil. Büyük mutluluklar sizleri bekliyor olacak. Sanki kep fırlatır gibi böyle sanki oldu diye dileğim oldu, muradım oldu, maddi ya da manevi kalbimden ve gönlümden geçen o şey oldu diye büyük bir sevinç yaşayacak olarak gördüm sizleri. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Evet, boğa burçları şöyle bir bakalım sizleri daha neler bekler. Yani böyle bu kartımız güneş adeta sizler için doğacak diyebilirim. Bir takım sorun, sıkıntı ve problem yaşadığınız kişiler ile imtihan ve sınavlar bitmek üzere olarak görülmekte. Ee, güneş adeta sizler için doğacak. Olumsuzluklar, sıkıntılı süreçler, e, ego savaşları, güç savaşları, e, her şeyi de söyleyemiyoruz, kısıtlıyor YouTube e, ya da her neyse. Beni nerede görüyorsanız beğeniyi ve like'ı unutmayın. Ee, sıkıntılar, süreçler, sıkıntılı durumlar bitecek mi? Bitecek. Evet boğacanlar, bakın kader benim elimde diyor gibisiniz. Değişen kader var, değişmeyen kader var. Bazılarınız kaderinizi sanki adeta kaderi yeniden yazacaksınız. Bazılarınız adeta kaderi yeniden yazacak olarak görülmekte. Bakın kader çarkının başında bekliyorsunuz. Aşk mı istiyorsunuz? Para mı istiyorsunuz? Ev mi? Araba mı? Mal mülk mü? Makam mevki mi? Her ne istiyorsanız o çarkı bir çevireceksiniz. <laughs> Ama bana, o çarktan bana çıkanı ben biliyorum diyor gibisiniz ama yok, öyle olmayacak. Gerçekten güzel düşünelim, güzel olsun arkadaşlar. Hani derler ya, şey aldım da amorti bile çıkmadı diye, o hesap. Ama öyle olmayacak. Bakın bu kader çarkından fevkaladenin fevkinde mucizeler sizlere çıkacak mı? Çıkacak. Artık kalp mi, sevgi mi, aşk mı, makam, mevki, iş, kariyer mi, sosyal statü mü, ne istiyor iseniz sizlere en iyi şekilde gelecek olarak görülmekte. Yalnızca boğa burçları birine karşı yaptığınız ön yargılı bir durum sonucunda büyük bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Ya geçmişte böyle bir konu oldu. Hani hak etmeyen bir kişi ön yargılı olmuş olabilirsiniz. Geceler gündüzler boyu sizi uyutmayan bir sıkıntılı süreçten geçiyor gibisiniz. Böyle bir durum olmadıysa Temmuz ayı içerisinde bu konulara karşı da dikkatli olacaksınız. Yani pişman olacağınız sözlerden, eylemlerden, durumlardan uzak duracaksınız. Yargısız infaz yaptığınız birilerine karşı da vicdan muhakemesi yapıyor olabilirsiniz. Bir takım korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz bazılarınızın bulunmakta. Hani böyle bir derdiniz, bir sıkıntınız, ben ne yaptım diyor gibisiniz. Bilmiyorum, birine karşı yapmış olduğunuz bir infaz ile alakalı da olabilir. Konu her ne olursa olsun o güzelim kalbinizi yormayacaksınız. Muhteşem bir ay sizleri bekliyor olacak. Dört dörtlük bir hayat sizlerle beraber olacak. Dünyanız değişecek. E, kadere müdahale ediyor gibisiniz. Değişen kadere tövbe haşa, değişmeyen kadere hiç kimsenin haddi değil müdahale etmek, kaderi değiştirmek ama e, kendi kaderinizi baştan, yani kaderinizi baştan yazacak gibisiniz ya hanımlar beyler. Ama bu pişmanlık dolu süreci aşacaksınız. Birilerine karşı bir yargısız infaz ya da başka bir konu olabilir. Yüreğinizi sızlatan, sizi uyutmayan bir takım durumlar. Bakın peşinden de mahkeme kartı. Birine karşı yaptığınız ön yargılı durum, muhakemeselleşme, vicdan azabı.
Bazı konu birisiyle konuşmak istiyor gibisiniz. Hani aslında ben öyle demek istememiştim ya da öyle yapmak istememiştim ya da ben şunları şunları yaptım ama hatalı olduğumun farkına geç vardım ya da ben yanlış anladım gibi gibi bilemiyorum. Gerçek bir mahkemelik durumlarınız var ise de mahkemelik konular ile alakalı da diğer kartlarla bağdaştırdığımda böyle lehinize gelişecek olan durumlar var. Para, mal, mülk, makam, mevki, itibar her ne olursa olsun mahkemelik konularda hayırlı haberleriniz var. Bu mahkeme illaki kötü bir mahkeme olmak zorunda değil. Alım satım konuları olabilir. Mahkeme ile alakalı, devletle ilgili, maliye ile ilgili Temmuz ayı içerisinde işlemleriniz olabilir. Ya da unutulan evraklar ile alakalı da tamamlanması gereken konular tamamlanabilir. Evet. Egolarınızdan kurtulacaksınız. Size iyi gelmeyen duygularınızdan, düşüncelerinizden arınacak. Ego savaşlarına son verecek. Size artısı olmayan, eksisi olan ne kadar konular varsa hepsini geride bırakacaksınız ve muhteşem bir hayatta sizleri bekliyor olacak. Asla bakın olumsuz düşüncelerden uzak duracaksınız. Sıkıntılı süreçlerden uzak duracaksınız. Size faydası getirmeyen, yani kalbinizde hiç kötülük namına bir şey barındırmayacak ve maddi ve manevi güzelliklere kucak açacaksınız. Harika bir Temmuz ayı inşallah sizleri bekliyor olacak. Hedefi on ikiden halledeceksiniz. Bakın hedefinizi, amacınızı her neyse on ikiden halledecek olarak gördüm sizleri. Aman bu ne ya? Bakalım bu kartlarımız neler söylemek ister. Şöyle. <clears throat> Deli dolu toy enerjide olabilirsiniz. Sağlıklı kararlar vereceksiniz. Kalp gözünüz açık olacak. Kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Ebedi bir mutluluk sizlerle beraber olacak sevgili boğacanlar. Ebedi mutluluk sizlerle beraber olacak. Yükseldikçe yükselecek olarak gördüm sizleri. Büyük bir yükseliş sizleri bekliyor olacak. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle neler oluyor dediğimde, yani böyle bazılarınız bekar olanlar, bitişler olacak, yeni başlangıçlar gündeminizde olacak. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişiden size hayır gelmediğini anlayabilir. O kişiyle bir bitiş, yeni bir başlangıç olacak. E, aşk hayatınız ile alakalı temizlik, e, süpürge kartı çıktı. Olumsuzlukları geride bırakacaksınız. Köklü bir temizlik, köklü bir değişim yapacaksınız. Hayatınıza e, size göre olan, size hayır getirecek olan birileriyle hayatınızı birleştirecek olarak çıktınız. Anlaşmazlıklar ve fikir ayrılıkları evli olanlar bitecek. Fikir ayrılıkları son bulacak.
E, hayalinize doğru korkulardan ve tedirginliklerden arınmış bir şekilde adım adım ilerlediğiniz görünmekte. Bolluk, bereket sizlerle beraber olacak diyebilirim. Hanım ya da beysiniz. Huzursuzluklar ortadan kalkacak. Evli olanlar mutluluk sizlerle baki olacak. Bekar olanlar da size hayır getirmeyen, sürekli size sorun yaratan bir partneriniz var ise yeniliklere açık olacaksınız. Böyle bir eyleme, bir süzgeçten getirme gibi durumlarınızda gündem olabilir. Evet sevgili Boğa burcu hanımları ve beyleri, hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar, bay bay. Bakalım. Ee, Başakları neler bekliyor? Başak burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor?